Merhaba. Şu an ülkenin gündemini dağıtmamalı ve tek bir hedefe odaklanmalıyız. Bunun çok farkındayım. Fakat bu boktan günlerde hayata dair herhangi bir motivasyonum kalmadı ve reel izleme sürem iki kat arttı. Ve şu kadın sürekli önüme düşüyor. Vücudunu güya çok seven ve bize de sevmemizi öğütleyen bu kız mememi ne yaptırmış artı suratını da tanınmayacak ölçüde değiştirmiş. Resmen beyazlaşmış. Salak videolarını rage bait oldukları için öne çıkarıyor ve ben öfkeli bir insan olduğum için durup izliyorum. Ama o kadar sinirim bozuluyor ki, kendine yeni bir vücut yaptırmasından değil bu arada iki yüzlü ve ahmak oluşuna deliriyorum. Bu kadını ben yıllardır biliyorum, ilk sosyal medyaya başladığında bile oradaydım. İlk videoları bana okey geliyordu. Ama önüme düşmeye devam ettikçe hayatının yalan olduğunu gördüm. Kadın tamamen kolpa. Ben söylediklerini ve yaptıklarını tamamen performans olarak yapan ve kendi laflarına bile inanmayan insanlardan nefret ediyorum. İlk başta asabımı çok kadın hakkı savundum, biraz da erkek hakkı savunayım diye çektiği hiçbir sikim ifade etmeyen double standards videosu bozmuştu. Yani bro, burada saydığın tüm sorunlar erkeklerin tipik gibi görülen kadın davranışlarını yapmalarından kaynaklanıyor. Ama kadınlar için var olan double standards da zaten kadın olmalarından kaynaklanıyor. Yani erkekler için böyle bir şey yok, erkekler erkek oldukları için farklı bir muamele görmüyorlar. Hedef alınan şey burada yine kadınlar. Buradan da ne kadar düşük IQ'lu insanlara hitap ettiğini ve aslında ne hakkında video çektiğini ne kadar bilmediğini görebiliriz. Bazı insanlar body positivity'yi sadece işlerine geldiği ölçüde kullanıp kalan tüm her şeyini siktir ediyorlar. Benim sorunum bu tarz insanlarla. Spesifik olarak body positivity'de olması gerekmiyor. Bir ideolojinin sadece kendine uyan tarafını güçlü olmak için kabullenip savunmak ama geri kalanı sanki yokmuş gibi davranmak veya anlamak için uğraşmamak çıkarcılık, kurnazlık bence. İrrite oluyorum. Mesela body positivity ne niye var? Şişmanlar kendilerini iyi hissetsin, zayıfları aşağılasın diye mi? Ataerki sistem içinde kadınlara biçilen vücut standartlarının dışında kalan vücutların da değerli olduğunu vurgulamak ve erkek bakışının kendi vücudumuza ne kadar değer verdiğimizi değiştirmesini engellemek için var. Zaten bu yüzden erkekler bu harekete bu kadar düşman. Erkek baskısına tepki olarak çıkmış bir akım bu. Ama Clau gibi insanlar bunu anlamıyorlar. Bu gibi insanlar sadece o an standartlara uymayan vücutlarıyla güçlü hissetmek için kendi çıkarları uğrunda harcıyorlar düşünceleri. Harcadığını nereden çıkardın? E parayı bulunca düz memeleriyle ilgili 1500 video çeken kız meme yaptırmış. Am. Bu insanlar toplum standartlarının dışında olmasalar düşünce akımlarına benimsemezler ki. Memeleri doğuştan böyle olsa muhtemelen kendini bu çarpık toplum düzeninde güçlü hisseder ve bunu da korumak için body positivity'yi garipser dalga geçerdi. En büyük kanıtı yıllardır övgü kaynağı olan ve çok sevdiği memelerini değiştirmesi. İnsan sevmediği şeyleri değiştirir. Seni mutlu ediyorlarsa, it's okay, it's okay deyip duruyoruz, ne oldu da it's not okay? Milyonlarca video yaptı ya bu konuda. Her önüme düştüğünde düz memelerini görüyordum. Ne kadar feminen olmadığını falan izliyorduk.
Her videosunda ama bu da çok güzel ama bu da çok normal diye diye insanın kafasını sikiyordu. Yaptığı içerikte body positivity falan değildi bu arada. Kendiyle alakalı olanlar ego mastürbasyonu, diğer vücut tipleriyle alakalı olanlar da performatif genel geçer videolarda. O kadar videosunu belki izleyen tek kişi de kendisi. Kendini bile inandıramamış ya gerizekalı. Çünkü işte dediğim gibi bunlar evet bu da normal sikeyim sizin normunuzu uymuyorum ve mutluyum olan videoları değildi. Bunlar benim düz memelerim var. Ve benim kendimi iyi hissetmem lazım bu konuda. Çünkü eksik hissediyorum hala. Toplumsal normların gerçekliğini içimde bir yerlerde hissediyorum. Onaylanmaya ihtiyacım var, lütfen beni ve düz memelerimi onaylayın. Evet evet body positivity ben de güzelim değil mi videolarıydı. Yalansın Clara. Toplumsal normları kabul ediyorsan et tamam mı nokta herkes gibi ol. Herkesin sahip olduğu fikirlere sahip ol. Ama normdan sapan insanların emek vererek ve bedel ödeyerek oluşturduğu fikir akımlarını sırf güçlü hissetmek için kullanma. Sen oraya ait değilsin. Sen kadınların kendilerini norma sokmaya çalıştığı yerdesin hala. O akımın gerektirdiği kafa yapısına hiçbir zaman sahip olmamışsın. Sadece geçici olarak sırtına biniyorsun. İşin bitince de götüne tekmeyi koyup kalabalığa karışıyorsun. Kaç yaşına gelmiş hala milleti kızdırayım izlenme alayım peşinde. Siktir git keşfetimden ya, nefret ediyorum abi senden. Ben senin o suratının altındaki herhangi bir kadın kokusunu alırım. İki yüzlü bir insan. Olduğu gibi değil, çıkarcı. Aşırı sinirimi bozuyor. Siktirip gidip toplum standartlarına uyan vücuduna bakıp of bugün de çok normiyim diye ayna karşısında mastürbasyon yapabilir artık. Yalandan it's okay videoları çekmesine gerek kalmadı.